Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta iki buçuk boy kadar geciken Taylar. Evet, sekiz numaralı, on numaralı ve dört numaralı Taylar değerli yarışseverler. İlk metrelerle birlikte sekiz numaralı Periliçem koşuyu force etmeye başladı. üç numaralı Heidelberger'in önünde iki buçuk boy kadar fark yaptı. Üçüncülüğe beş numaralı Mahşeri girdi. dört boy kadar geride bir numaralı Beta Nape koşuyor. Bunun dört boy kadar gerisinde dokuz numaralı Prenses Dila. Dışında iki numaralı Diomedia'nın gayretleri var ve son altı yüz metreye doğru geliyoruz. Bir boy farkla ekürlerden sekiz numaralı Periliçem önde değerli yarışseverler. Bir boy farklı liderini koruyor dış kulvardan. üç numaralı Heidelberger'in gayretleri var. Bir boy kadar geride de beş numaralı Mahşeri'nin gayretleriyle son viraj dönüldü. Düzlüğe bir boy farkla sekiz numaralı Periliçem önde çıktı. Ortalardan üç numaralı Heidelberger'in, dışından da iki numaralı Diomedia'nın gayretleri var. Son iki yüz metre geçildiğinde sekiz numaralı Periliçem iki buçuk boy farklı liderini koruyor. Orta kulvardan üç numaralı Heidelberger'in, dışarıdan iki iki numaralı Diomedia'nın, içeriden beş numaralı Mahşeri'nin gayretleri var. sekiz numaralı Periliçem aynayı buluyor. beş numaralı Mahşeri ve iki numaralı Diomedia arasında iki ve üçüncülük kararını varış hakemleri bildirecek. üç numaralı Heidelberger'in, dokuz numaralı Prenses Dila ve bir numaralı Beta Neyb arasında tabelanın geri kalan yerleri için kararı varış hakemleri verecek. sekiz numaralı Periliçem fotoyu Gökhan Kocakaya ile buldu. iki numaralı Diomedia ile eküri koştu.